Tekrar yeni bir programa hoş geldiniz diyerek başlıyorum. Önce kısaca bir teşekkürlerimi ileteyim. Yeni abone olanlara, kardeşlerimize, abilerimize, ablalarımıza teşekkürler. İzlediğiniz için teşekkürler. Yorumlar için teşekkürler. Güzel yorumlarınız için çok teşekkürler. Lütfen Kanada'da tek başıma ormanın içinde böyle bir projeyi, organizasyonu, bugünkü konumuz organizasyon. Organizasyonu gerçekleştirmeye çalışıyorum. Desteklerinizi benim için değerli. Lütfen esirgemeyin. Beğenin, paylaşın, izleyin. Yeah, YouTube coşsun. <laughs> Ee, evet, organizasyon ve kısaca teşekkürlerimi ilettikten sonra e, konumuza girelim. Tabii on Kasım yaklaşmakta. Bu videoyu büyük ihtimal on Kasım sonrası yayınlayacağım. O yüzden şimdiden farkında olduğumu tabii ki unutmak ne mümkün zaten ya. Farkında olmayan, olmamak ne mümkün de neyse. Ee, ne, o... Evet, Türk'ün işi organizasyon. Değil mi? Organizasyon yeteneğimiz sayesinde yüzyıllarca devletler kurduk, değil mi? Devletler yıktık, değil mi? Ee, derler ya, Türk hiç devletsiz kalmadı. Neden? Organizasyon yeteneği. Organize olduk hemen. Hani baktık ki devlet kuramıyoruz. O zaman hemen böyle devletlerin içine sızdık. Daha sonra ele geçirdik falan. Öyle anlatıyorlar. Hani benim şahsi olarak anladığım bir konu değil. Anlatılanları anlatıyorum. Ben de bugün organizasyon yapacağım. At üstünde <laughs> kılıç sallayarak e, bütün dünyaya hükmeden atalarımızın bugün getirildiği durum bu. Kanada'da bir ormanın içinde böyle çadırların içini organize etmekle uğraşıyorum. Bizi bu hale getirmek için eğitenler, öğretenler, öğretenler, e, kandırılanlar e, bu Amerikan yardımları yüzünden onlar da utansın inşallah birazcık. Biz işte bugün e, bunları organize ediyoruz. Umarım yakın zamanda daha büyük organizasyonlara da imza atarız. Umarım gününüz iyi geçmektedir ve bu videoya gününüze birazcık daha neşe katabilir. Şimdi tabii organize olmadan önceki halini bir değil mi göstereyim. Şimdi bu çadırı, burası alet çadırına bunu yakıştırdım. Bunu koyacağım. Hem alçak. Zaten parçalanmak üzere. Bu sene umarım kar e, ağırlığına dayanır. Çok iyi hizmetlerde bulundu bana. Bu seneye zannedersem başka bir çadır bulmam gerekiyor bunun yerine. Neyse. Çok iyi dayandı. üç senedir devamlı böyle kurulu bir vaziyette ve için, içinde de bunlar var yani. Neyse, çadırın hali bu. Evet, bu.
Gördüğünüz gibi çeşitli aletler. Hepsinin nerede olduğunu aradığım zaman hepsini biliyorum. Şimdi organize edeceğim ya. Şimdi hepsinin yeri değişecek. <laughs> O yüzden olabildiğince az dokunacağım. Ee, hani yer açmak. Burası da bu sene kurduğum üçüncü depo çadırı aslında. Bu, bu büyük çadırı ikinci el aldım. Ee, yirmi dolara. Ta Huntsville'e kadar gittim bunu almak için. Güzel çadır çıktı neyse ki. Şimdiye kadar dayandı. Yaz başından beri burada. Burada da bu tür malzemeler var. Buraya mesela sobayı falan koyuyorum yazın. Ee, burada da bu malzemeler var. Evet, ufak bir tefek bir yer açmaya çalışacağım. Olay bu. Evet, bu kutu düzenledik. Burası bahçe malzemeleri, tohumlar falan. Demin aniden bir yağmur bastı. O yüzden toparladım. Yoksa daha şu halıyı falan kurutuyordum biraz. Toparladım. Alet çadırı artık ne nerede daha iyi biliyorum. Ayrıca bu da depo. Görüldüğü üzere çok daha ulaşılabilir, açık. Neyin nerede olduğu daha gruplar, gruplar daha belli bir şekilde yerleştirdim. Evet, şöyle bir çöp çıkardım. Eski ayakkabılar falan, gazeteler, o bu şu. Evet, bir iki saat bu işle uğraştım. Şimdi bir çay molası. Evet, günün ikinci konusu ok yay e, konuları. Bu bu yay oğlum için almıştım. Bu hafif bir yay. E, otuz pound galiba. Benimkisi elli pound. Ee, pek kaliteli bir yay değil. Şu öyle okları takmak için bir alet var. O olursa bayağı bir işi kolaylaştıracak. O yüzden bir tane onlardan aldım. Okun e, kıçını yerleştirdiğimiz yeri belirten bir şey bu. Bir tane onlardan aldım. Kendime şey alırken e, kırılan yayıma şimdi bunu takmaya çalışacağım.
İlk defa yaptığım bir şey olarak. Şöyle de. Evet. Herhalde böyle bir şey olmalı. Tamam. Bir atış yapayım bakayım oğlumun yayıyla. Ha bir de aa, ya atış yapmadan evvel wax. Wax. Sürelim yaya. Bal mumu? Ne? Evet. Aynen şunun gibi. Evet. Güzel, kolay. Şimdi benimkine bakalım. Şimdi bunu takarken büyük olan deliği ilk önce tespit ediyorsunuz. Büyük olan delik bu. Büyük olan delik üst tarafa geliyor. Koyalım, büyük olan tarafı şöyle üst tarafa koyuyoruz. Ondan sonra bunu yerine yerleştiriyoruz. Ve oturtuyoruz yerine bir şekilde şu kadarlık. Bu da üst tarafı burada şu anda. Sonra e, yay bir ayak burada, bir ayak burada. Bunu böyle tutuyorum. Şuradan ittiriyorum. Yerine geçiriyorum. Sonra yerine oturup oturmadığını kontrol etmek için şöyle yapılırmış. Şöyle bir şöyle. Bak bu ne kadar sert. Kontrol ediyorum yerine oturmuş mu? Evet, oturmuş. Bayağı sert. Bunu da bir mumlayalım. Böylece bakım yapmış olalım. Evet, hadi bismillah diyoruz. Atıyoruz. Fazla gelmiyorum tabii. İlk başlangıç atışları.
Oh. Yeah. Daha iyi. Tabii serte alışmışım. Günaydın. <laughs> Gördüğünüz gibi e, güneşli çok güzel bir sabah. Şu an eksi bir derece ama eksi üç dereceydi. Isınmış oldu. <laughs> Güneşli olunca insana bir mutluluk geliyor. E, bugünkü projem, evet, şöyle bir, şurada bir boşluk. Bir de burada bir boşluk. Bu tarafında böyle bir duvar örmek istiyorum buraya. Evet, o kadar. O tarafı açık bırakacağım. Arka tarafta da bir tane kalas var zaten. Kocaman bir devrik ağaç var. O duruyor orada öyle. Ee, sadece L şeklinde yapacağım, evet. Evet, harikulade. Plan hazır. E, ayrıca bu <clears throat> kutu çok hoşuma gitti. E, yaprak kutum. Onun yerine bir tane daha yapacağım. İkinci bir kutu olsun. Evet. Yaprak kutusu tabii, yapraklar yağmuru görünce çökmüşler. Evet, çok iyi. Evet, komposta <clears throat> yapraklarla kaplamıştım zaten. Arada sırada gelip e, çayları falan atıyorum üstüne. E, suyu, hem de su atıyorum. Bu şekilde şey oluyor. Hala mutfaktan çıkan bazı şeyleri, karnabahar yaprakları falan atıyorum. Ve yine bu kompost civarında biriktirdiğim e, talaşlar ve bunlar. Ben bunların üstünü Açık bıraktım ki şey olsun. Evet, çok acayip. <laughs> Evet, yani böyle elimden gelen her şekilde bir kompost üretmeye gayret ediyorum. Evet, bu bostan çevre çalışması sırasında bir tane akça ağaç, maple, e, söktüm. E, burada bir tane e, diş budak kesmiştim. Geçenlerde hatırlarsınız, videolarda var. Onun yerine bu akça ağacı ekeyim. Bunun etrafı için aynı ölçüde şunu üstüne koydum. Etrafından kürekle geçerek bir tane çukur açtım, e, kestim kenarları. Şimdi şu taşları biraz toparlayayım. Evet, fazla derin yapmamak lazım mı? E, şu önceki toprak seviyesinin altına girmemeli. Burada şurayı uzun bıraktım ki şu kök sığsın diye. Şu şekilde deniyorum. Neden? Çünkü bone meal. Bu transplantasyonlar için falan e, kök gelişimi için birebir. dört on sıfır. Şöyle yapılıyor. Şöyle birazcık bir toprağa serpiştiriyorum. Fazla da koymayalım. Yakar kökleri. Sonra biraz toprakla karıştırıyoruz bunu. Üstüne de toprak örtüyoruz. Onun üstüne de transplantasyonumuzu, transplant yapacağımız bitkiyi koyuyoruz. Buraya kısmetmiş. Şöyle güzel bir toprak, he?
Ah. Akça ağaç. Karşısında da var bir tane akça ağaç. Nereden anladım akça ağaç olduğunu? Şu kabuğundaki izler. Daha sonra renk değiştiriyor böyle. Sonbaharda böyle kızık, kırmızımsı bir renk alıyor. Sonra uçlarında tomurcuklar var. Şu şekil. Hemen yan yana. Bakın şu da karşıdaki. Onu da göstereyim. Bakın bunda da aynı. Bir bu tarafta, bir o tarafta karşılıklı tomurcuklar. Kırmızımsı bir renk tepelerde. Aşağıya inince de o izler. Kolay büyüyebilsin. Şimdi tam karşısında da bunu aynı akça ağaç. Burası güzel bir köprü gibi olur inşallah ilerleyen senelerde. Bu ağaçta tutarsa tamamdır. Gördüğünüz gibi şu kütük zaten güzel bir şekilde burayı kaplamış. Biraz şu üç tarafını şuradaki öbür kütüğe yaklaştıracağım. Daha sonra onun geldiği bu doğrultudan buradan bu kütüklerle şöyle aşağıya doğru bir çizgi çekeceğim ilk önce. Sonra işte bunları kullanarak bu yığınları, aslında şu outhouse'un oradaki yığını boşaltmak istiyorum. Ee, onu taşıyabilirsem çok iyi olacak ama burada da bir sürü şey var. Yine şunlara belki dokunmadan, hani bunlar da ilk bariyer olsun gibisinden. <laughs> O kadar, evet. Öyle bir şey yapacağım. Bakalım nasıl olacak.
Ve tamamlandı gibi. Ee, bu tarafı böyle alçak bıraktım. Böyle buraya doğru. Buradan bir çıkış var çünkü. Çıkış yaptım oraya. Ee, bu şöyle bir yararı olacak. Hem burayı açtım. Burayı çünkü ben geçen baharda bahçe olarak hazırlamıştım. Ama sonra bu sediri falan düşürünce burada, daha sonra da otlar büyüyünce burası kapandı. Şurada bir göbek, öbek vardı. Onu kaldırdım. Şurada bir öbek vardı. Onu kaldırdım. Ee, burada bir öbek vardı. Bunu kaldırdım. Ve şu öbek kalkmaya devam ediyor. Şurada bir öbek vardı. Ve de şurada. Böyle bir duvar. Bu duvar hem böyle e, geyiktir falan. Bu ağacı kesmiştim işte, bu ağaç. Bunların çoğu, neredeyse yarısı bu ağacın dalı yani. Sedir. Neyse. Hem geyik meyik yaklaşmadılar bu sene bu teller sayesinde. Ama hani böyle bir şey daha olsun. Bir engel daha olsun. Ayrıca bu bölümde de bu bölüme de ekim yapmayı, bazı işte ne bileyim patatestir falan, ekstra ekmek alanı, ekme alanı diye şey yapıyorum. Buraya gelirlerse de bakalım ona göre davranacağız. İşte burası bıraktığım boşluk. Buradan da böyle gerekirse çıkmak için böyle çıkıyoruz. Evet, bence iyi oldu. Ne kadar yüksek oldu? Buraya kadar. Demek ki benim benim e, bacağım boyunda yaklaşık üç buçuk feet falan herhalde. Yanlış hatırlamıyorsam. <laughs> Evet, bu iş tamam.